Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla karşınızdayım. Bugün ee, Kırmızı Mavi ile birlikte uzun zamandan sonra bir video çekiyorum.
Evet.
İki kişilik hobi yapacağız.
Evet. Hiç Kral Çınar'ın tarzı değil ama neyse.
Evet, hiç hobi yapmam.
Çünkü sürekli düşer.
Siz genellikle e, hani ben bir şey dedim iki ay önce hangi oyun oynayayım diye. Herkes Roblox'u seçmiş. Bu yüzden Roblox oynuyorum. Ben aynı zamanda bu videoya beş like gelirse e, Brawl Stars oynayacağım. Evet. Kırmızı mavi.
Arkadaşlar eğer bu videoya beş like gelirse ben de Kral Çınar'la beraber oynayacağım. Ama bir de bir şey var. Arkadaşlar benim birazcık oynamam zor şu anda. Kral Çınar'la birazcık planlarımız var, o yüzden ben bayağı sonradan video çekeceğim.
Kırmızı mavi hadi gel. Gir. Gir direkt.
O yüzden arkadaşlar birazcık sonradan video çekeceğim, o yüzden.
Kırmızı mavi hadi. Tamam. Dur. Lan koş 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 koş.
Arkadaşlar Kral Çınar bunu bilmiyor. Ben bu oyunu daha önce oynadım.
Ben de oynadım.
Nerede oynadım?
Oynadım işte.
Küçükken mi?
Yani bir kere oynamıştım denemek için.
Bak diyor ki bitirmek için beyaz düğmeye etkinleştir.
Gel ben buradan gidiyorum.
Tamam canım.
Koş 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 koş.
Hızlı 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 hızlı. Bitti. Git oraya git bak. Beyaz düğmeye gideceksin.
Tamam tamam biliyoruz. Bitirdim. Kolaydı. otuz beş saniyede hızlı bir şekilde bitirdik.
Arkadaşlar bu kolaydı. Daha zorları da var.
Evet, daha çok zorlaşacak.
Ölümcülleri de, ölümcül zorlukta olanları da var.
Neredesin kırmızı mavi?
Arkandayım canım benim.
Göremedim. Ha, tamam. Bak bende petler var. Birazcık oynamıştım ya, oradan kalma.
Bende de var.
Evet, girelim mi?
Evet.
Bunda çok kişi varmış.
Kendi sunucumuzu kurabiliyor muyuz?
Tabii şöyle. Ee, girelim.
Bir şey olmaz. Biz zaten ikimiz oynayacağız.
Evet.
Onları boş verelim.
Şunlar bir sıfırlansın, ne oluyor?
Ee, şuna gelelim.
Ne oluyor buradan anlamadım.
Boş ver. İstersen geri dönebiliriz. Ha, burada istediğimiz gibi zıplayabiliyoruz. Evet, ben zıpladım şu anda mesela.
Ben yanlışlıkla geri döndüm.
Geliyorum. İstersen buraları kes.
Evet hadi gel. Şu yer çekimi yeri var ya, oraya gidelim. Ben de oradaymış.
Nerede?
Yer çekimi.
Gör. O mu?
Evet, o.
Bekle.
Gel. Aslında bu kolay aslında bu seviye ya.
Geldim. He, kolay be ya.
Evet, bu videoya kaç kaç like gelsin? beş like'a Brawl Stars. Kaç gel?
Arkadaşlar bu videoya arkadaşlar eğer bu videoya ee, yedi like gelirse video çekeceğim.
Bu arada yakında Minecraft üçüncü bölüm de gelebilir.
Aa! Evet arkadaşlar, öyle planlarımız var da.
Çünkü Minecraft üçüncü bölümü ya ikinci bölüme üç ya da iki like gelirse üçüncü bölüm gelecek demiştim. Gelecek.
İnşallah.
Evet.
Arkadaşlar bize güvenin.
Evet.
Arkadaşlar öldüm. Ölmedim. Kralçılar benim nerede durduğumu görmen lazım.
Bakayım.
Baksana.
Dur izleyicileri göstereceğim.
Arkadaşlara göstermen lazım. Diyecekler oha böyle bir yetenek mi var dünyada?
Ben de buraya düştüm.
Bak bak arkadaşlar bakın neredeyim, ölmek üzere.
Bak. Ben de buradayım.
Beni, seni gördüm ben.
Ben düşüşke var.
Gördüm seni, görüyorum.
Ben de seni görüyorum. Geliyorum. Gelemedim. Ee.
Buldum. Ben gidiyorum. Hayır.
Kırmızı mavi, şimdi sen yeşilden git.
Tamam. Gittim zaten birazcık.
Git.
Gittim.
Tamam, mora bastılar.
Mora boz zaten bir tane deli de bas.
Kaldım burada, yardım edin.
Kralçılar nasıl yapamıyorsun ya?
Ha.
Zor mu?
Beyaz yürüyün.
Tamam zıpladık.
Hadi.
Arka, bu arada ben benle olan adamı tanımıyorum. Sarıya bastım.
Ben de bastım. Geldim.
Gel canım. Gel canım. Aa benim renklerim.
Birini fe Ben sizin için kendimi feda ediyorum. Hoşça kalın. <clears throat> Ve kendimi feda ettim. Kapıya bas. Kırmızı mavi bas bas bas. Hayır, ben kaldım burada. Yardım et.
Geliyorum.
Kurtarın beni.
Koş koş koş. It is come.
Kahramanlar yürüyün hadi.
Arkadaşlar eğer kısacık shorts videoları izliyorsanız da like, abone olmayı unutmayın. Shorts videosu izliyorsanız.
Kaldım ben burada.
İstiyorsanız küçük küçük. Mesela yine portakallar yani cik cik falan maceralar çekebiliriz.
No.
İstiyorsanız, onları istiyorsanız abone olun. Değil mi? Değil mi Kral Çınar?
Koş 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 koş. İkinci seviye bitti. Ben bir kere öldüm. Çok kötü.
Arkadaşlar eğer cikcikli arkadaşlar istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz.
Evet. Bu video video beş ay sonra tekrardan e, bir videom. Uzun zaman oldu. Video çekmeyi unutmuş olabilirim. Hadi kırmızı mavi gel.
Canlı yayın yapmayın.
Gökkuşağı.
Belki canlı yayın.
Sarı diyor. Oo, çok kritik.
Bu nasıl mavi oğlum?
Neredesin kırmızı mavi?
Kadın.
Kırmızı mavi?
Kız N P C çıktı. Geliyorum kur. Geliyorum için. Geliyorum Kral Çınar'ı.
Ben buraya beyaza bastım.
Bir şey soracağım. Bu niye bu kadar zor?
Şimdi zor.
İlerlemek neden bu kadar zor?
Yine beyaz geldi.
Geldim beyaza.
Tamam arkadaşlar, çok pro bir şekilde oynuyoruz.
Oğlum. Arkadaşlar benim işim çok zor. Kızıl çıktı da ben neyse.
Kırmızı. Kızıl mı? Kırmızı bunun adı.
Kızıl değil lan o, kırmızı.
Uy!
Kırmızı mavi.
Uy, çok kritik.
Oğlum beni beklesene.
Tamam ben bitirmeden önce burada bekliyorum seni kırmızı mavi.
Geliyorum canım benim.
Ben şu kırmızı maviye bakayım bari.
Gel can.
Evet gördünüz, şurada düştü. Mouse'la gösteriyorum.
Ee. Arkadaşlar beni görebilen videoya like atsın.
Aa, hediye.
Arkadaşlar bir de canlı yayın yapalım mı?
Hayır.
Yapmayalım.
Kırmızı mavi neredesin?
Bence canlı yayın yap.
Şurada mısın? <laughs> Göremiyorum. Çok öndeyim.
Çok mu? Arkadaşlar şu Kral Çınar'a bir şey söyler misiniz? Çok hava atıyor bana ya. Sinirimizi bozmayın.
Yaşıyor musun?
Bak karım boya tayfa sana dalır ha.
Yine kahverengi. Evet şurada. Hani
Kahverengi değil miydi oğlum o?
kahverengi değil miydi o?
Kahverengiydi. Arkadaşlar oyun bozuk ya. Kahverengi değil miydi o?
Evet. Ben bile gördüm değil mi?
Ya nasıl ya?
Hapishane tümü. Ben biraz maviymiş.
Arkadaşlar oyun bozuk. Ben şey doğru yere geçiyorum ama beni atıyor. Ya ben...
Evet bozduk, ben de. Ben de. Ben de kahverenginin üstüne durdum, ben de öldüm.
Arkadaşlar bozuk bu. Başka oyuna geçelim.
Şike var.
Başka oyuna geçelim bence.
Hayır. Hayır. Öyle bir şey olmayacak.
Hani Oğlum bu bozuk.
Tamam gel çıkalım. Oyundan değil.
Başka oyuna çık. Arkadaşlar bir de ne tür oyunlar oynayalım?
Oyunun bozuk olduğunu herkes anladı. Yine bunun gibi e, aynı şekilde bir tane daha anket yapacağım.
Ya.
E, hangisi daha fazla oy alırsa onu yapacağız. Onu oynayacağız.
Ya arkadaşlar siz Ay.
Oo çok hızlı. Yaşıyorum.
Arkadaşlar siz bana bakmayın yani. Siz bana bakmayın.
Ha, öldüm öldüm.
Bozuk lan bu.
Let's go.
Arkadaşlar siz bana bakmayın yani.
Ha ben burayı hatırlıyorum. Çok zorlanmıştık burada.
Arkadaşlar ben daha yani başka videolar çekmeyi düşünüyorum. Asla söylemeyeceğim ama.
Nima?
Özel bu olsun.
Atlayayım mı?
Atla. Nasıl lan?
Bas.
Basıyorum. Al bastım, ne oldu?
Ha, ikimiz birden basacağız.
Bastım. İkimiz birden mi basacağız? Oğlum sen durma üstünde.
Beynim dondu.
Öldü arkadaşlar.
Sen bir zıpla.
Ay! Yaptım yaptım.
Hı, yine zıpla.
Affet, affet. Hiç görmedim senin gibi.
Yine zıpla. Şarkı söyleme.
Niye? He.
Zıpla. Zıpla. Merhaba.
Kırmızı mavi burada. Böyle bir şarkı da yok ama.
Yürü.
Artık
Yürü yürü yürü.
süresi de mi var?
Hayır. Canım sıkılacak. Mora gitmen lazım. Başarırsın bence.
<laughs>
Yetenek sıfır sıfır.
Davluda oyna istersen.
Ya yarım saat ne seni bekleyeceğim ya.
Evet. İstersem atlarım bak aşağı görürüz. Boykot ediyorum, boykot ediyorum.
İşte. Hayır hayır. Bu sefer ben gideceğim.
Ederim bak. Tamam canım.
Git geç sarıya. Dur hareket edemem.
Takım arkadaşın sarıyor hold.
Hı.
Hold ne demek?
Üf.
İngilizcemin çok kötü olduğunu biliyor muydunuz?
Hadi geç geç geç.
Ben bunu hatırlıyorum.
Ben de hatırlıyorum. Ya. Hayır, bu ölümü üçü görmeyin. Öyle bir şey yok. Tamam mı?
Ne alaka ya? Oyun bozuk.
Oyun bozuk oyun. Ödüller de ödül... Bence bu çok yanlış bir şeyler diyor.
Mesela bize oyunda önere, ön, önerebilirsiniz anketlerde.
Evet. Ben öyle pet mi varmış? Ben, ben bir şey mi diyorum?
O yok o, o yok o yok ben ben de gördüm onu.
Merhaba. Ateş adına bir pet. Garip.
Bak bende ne var?
Ş- şüphelendi. Bende de bu var. Var mı ha? Var mı? Var mı?
Arkadaşlar bak çalışmıyor onlar. Süs olsun diyor.
Evet. Robux istiyorlar. Robux.
Robux. Gel gel buna gidelim. Dünyalı.
Nerede be dünyalar? Tamam. Giriyoruz. Girdik. Yok, ışınlanma.
Niye?
Boş boşuna.
Gel gel.
Yüklenecek yarım saat.
Gel gel de burası birazcık sıkıntı.
Yüksel lav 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 lav. Sanki aa, ben burayı da hatırlıyorum.
Ben niye giremiyorum?
Eee ha geldi. Lav yükseliyor, lav yükseliyor. Hızlı.
Ha oğlum bu, ben buna çok sinirlenmiştim.
Koş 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 koş.
Koş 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 koş.
Beyaza bas.
Koş koş. Şu anda speedrun gibi bir şey yapıyoruz.
Çabuk çabuk çabuk.
Derere. Hadi Kral Çınar. Koş Kral Çınar koş.
Üstüne at. Aa, ikimiz de birlikte gidiyormuşuz.
Git git git. Sinos. Koş.
Koş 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 koş.
Zıpla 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 zıpla. Bu kolay.
Zıpla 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 zıpla. Hadi çabuk çabuk.
En güzel kız. Hadi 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 hadi.
Çabuk çabuk çabuk, az kaldı hadi.
Kalıyorum.
Başardık, çok iyiyiz be. Ölmedik.
Bir, sa bir saniye mi ne?
Bir dakikada yaptık ben. Ben kırmızı maviyi beklerken bir dakika oldu.
Ayıp oluyor.
Evet, çok oldu.
Kalbimi kırıyorsun.
Ha, hediye.
Bakışları nimet mi?
Hediye. Ne işe yaradıkları hakkında hiç fikrim yok. Arkadaşlar oyun çöktü. Sesim gelebiliyor mu? Sesim geliyor mu?
Geliyor galiba.
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Benim sesim geliyor mu?
Kırmızı mavi havada duruyorsun.
Olamaz, oyun çöktü. Kral Çınar iyi misin?
İyi, sen nasılsın?
Arkadaşlar bende Kral Çınar donuk gözüküyor.
Ben de sen de havadasın.
Hareket edebiliyor musun? Hareket et bir.
Yani bir tık sıkıntılı oyun. Oyunu çökerttik.
Ben de sen dondun.
Oyun bizim böyle bir oynayışı gör, görünce dayanamadı herhalde.
Kıskanç oyun.
Hmm.
Kral Çınar sen bende dondun kaldın.
Ben bunları alabiliyor muyum? Hemen bunu al. Çokmuş. Hep oyun vermiyordur. <clears throat> He, şimdi oldu.
Oha hız.
Arkadaşlar oyun dondu.
İnternet bağlantısı gitti arkadaşlar.
Evet, internet bir tık sıkıntılı. Ben bir çık gir yapayım. Çıktım. Girdim. Arkadaşlar giremiyorum. Arkadaşlar e, oyun bir tık kötüleşti gibi.
Arkadaşlar oyun bozuldu.
Hadi gir.
Ana sayfa zaten hoppa de hop.
Hadi gir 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 gir.
Ana sayfa zaten hızlı yapıyor.
Haydi başarırsın. Başarırsın. Haydi dayan.
Arkadaşlar beni duyabiliyor musunuz?
İnternet.
O kadar şey boşuna mı söyledim ben? İnşallah her şey.
Neyse bari tam girdim. Şu anda iyi gibi.
Sen birazcık şey yap, oyala.
Yani şimdi çocuğa bakayım da neyse. Kırmızı mavi iyi mi sende internet?
Geldim gel.
Gel. Şok tabancasıyla sana vururum.
Geldim sana.
Gel.
Bulamazsın.
Gel video kapanışı yapalım bari.
Ne kadar oldu ki?
Evet arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Eğer böyle içeriklerin devamının gelmesi için videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayınız. Ee, e, şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.